Düzce'de kazaların çok sık yaşandığı Aziziye Mahallesi ile Mergiç Mahallesi'ni birbirinden ayıran bin elli Bulvarı sakinleri yetkililerden çözüm bekliyor. Bölgede yaşayanların sokak olarak bildiği ancak resmi kayıtlarda bulvar olarak geçen yolda alınmayan ve hatalı alınan önlemler her gün kazaları da beraberinde getiriyor. Özellikle bin elli Bulvarı ile dokuz yüz seksen üç sokağın kesiştiği noktada en çok kazalar meydana gelirken vatandaşlar yola bir çözüm beklediklerini dile getiriyor. Bölgede yaşayan ve eşiyle kız kardeşinin de meydana gelen kazalarda yaralandığını belirten Aydın Seyyar şöyle konuştu.
Ve Aziziye ile Mergiç'in birleştiği nokta. bin elli Bulvarı.
Hı hı.
Burası da dokuz yüz seksen üç. Pazar yerinden e, İspir istikametine giderken. Burası da Hal Kavşağı'ndan yeni açıldı bu yol. Daha önce yoktu. Doğal olarak yeni açıldığı için insanlar tam gaz gelip geçiyorlar burada.
Hı hı. Burada sizin daha önce de bir takım sıkıntılar yaşadınız herhalde burada.
Ee, aynen burada eşi, eşim bir e, ufak kaza geçirdi. Kız kardeşim kavşakta geldi aracın biri sağ önceliği olmasına rağmen, tabii insanlar kuralları da bilmiyor. Sağ önceliği olmasına rağmen uymadığı için geldi kız kardeşimin arabasına vurdu. Sadece bu da değil. E, aşağıdaki kavşakta da kuralları bilmediğimiz için döner kavşakta da kazalar çok oluyor. Çünkü kimse e, kavşağın içindekine yol vermiyor.
Peki burada kazalar çok sık kaza meydana geliyor herhalde burada.
Burada haftalık kaza alanı burası. Ki hatta burada çok büyük kazalara da şahit olduk biz. Burada çok ağır yaralananlar, hatta e, birisi ölümden döndü. Ölüp ölmediğini bilmiyoruz ama e, kendimiz müdahale ettik. İlk müdahale eden bizdik.
Hı hı.
Ara, araç vurduktan sonra paramparça oldu ve yuvarlandı. Yani burada e, abartmıyorum ama ben burada aşağı yukarı her hafta bir kazaya, iki kazaya şahit oluyorum. O da dediğim gibi kimse kuralları bilmediği için sonuçta burası e, karayollarında iki tarafta tali yol gözüküyor. Sağ önceliği var ama sağ önceliğine kimse uymuyor. Ve e, doğal olarak Hal kavşağından çıkıp gelen burası yol çok güzel diye burada yaklaşık seksen doksan kilometre, az önce de görmüşsünüzdür. E, adam yüzün üstünde, burası E beş gibi kullanıyorlar. Tabii ki e, bilmiyorum burası için, burası çok da işlek bir nokta. Işıklandırılma olabilir. Ne bileyim bir döner kavşak hızını kesmesi için e, aşağıya yaptılar. Orada da çok süratli gidiyorlardı. Dön, e, döner kavşak aslında şeyi çözdü. E, bir hız bariyeri olabilir. Hız koridoru mu diyorlar. O olabilir. Yani caydırıcılık amaçlı. Oradan başlayıp biliyorsunuz elli kilometrenin üstüne çıkamıyorsunuz. Diğer yolda var. O yolda aynı uygulama burada da olabilir. Dediğim gibi döner kavşak uygulanabilir.
Tabii bunu karayolları daha iyi bilir, yetkililer daha iyi bilir ama ama şöyle onun haricinde yapılabilecek başka bir şey yok abi.
Yani burada bir önlem alınması gerekiyor sonuçta.
Işık, ışık buraya ben zannetmiyorum. Devlet gelip buraya ışık e, koyacağını pek zannetmiyorum. Çünkü burada e, ışığı genelde yaya trafiği de çok olan yerlere genelde tercih ediyorlar bildiğim kadarıyla. Ama bir döner kavşak kurulabilir. Alan müsait. E, iki şey veyahut da daha farklı bir şey de yapılabilir, bilmiyorum. Yetkililer de, ama biz dediğim gibi bu noktada tabii yetkililer elinden geleni yaptı. Görüyorsunuz orada dur işareti var. E, hatta lambamız da var. Ama doğal olarak insanlar onun ne anlama geldiğini bilmediği için bakın adam tam gaz geçip gidiyor. Yani frene bile basmadı. Birisi çıkabilirdi buradan. Yani buradan da çıkabilir. Sonuçta her taraf kavşak.
Bir diğer bölge sakini Fatoş Koyu Gölge'de şöyle konuştu.
Görmüş olduğunuz buradaki yollarda haftada iki kazamız oluyor. Ve ben vicdanen bunu gerçekten vicdanıma sığdıramıyorum. Çünkü her gün kazayı izliyorum ben burada. En azından bir önlem alınabilir. Can kaybına neden olan yani lamba, kasis, ne gerekiyorsa.
Hı hı.
Tabii hatta birkaç tanesini ben görüntüledim ama hani nereye ileteceğimi bilemediğim için, çünkü Düzceli değilim. İleteceğim yeri bilmediğim için resimler bende kaldı. İki gün önce oldu. Beyefendinin bacağı kırıldı burada. Yani daha fazla ne dile getirebiliriz bilmiyorum.
Bir, bir, bir önlem alınması gerekiyor ama buraya.
Kesinlikle ve en kısa zamanda. Yazıktır yani.